Derin bir ah. Olması gerektiğin yerden çok uzaktasın. Yerini buralarda bulamazsın. Kaygılarını bırak bir tarafa, kimsenin ağzından çıkan sözü yaptıkları tasdiklemiyor. Sen üzülme. Niye dokunabiliyorsa dokunmalı yüreğin. Böyle yerinde durmamalısın. Çaban bir anlama kavuşmalı. Dünyayı ne kadar çok özlersen kendine o kadar çok hasretlenirsin. Sonlu ihtiraslara kapılmamalısın. Vazgeç başkalarını memnun etmekten. Günün sonunda sen, sen yine yalnızsın. Bu yeğin tufan seni savurmamalı. Sen ki kendi içinde Adem, başlı başına bir alemsin. Bidat etme bugünkü söylemlere. Seyran eyle gönlü on dört asır öncesine. Belki çöllerden geçeceksin, derin bir ah ve lakin erişeceksin. Dünyaya aşık olan aşktan uzaktır. Aşk ise senin en derininde mücevher. Oraya ulaşmalısın geç kalmadan. Zaman ki ömür öğüten uçsuz bucaksız bir değirmen. Öldüğün gün herkes gider senden. Aslında üşüyorsun, farkında değilsin. Doyasıya yaşadığın her gün beş eksiktir. Önce kalbini tesettür etmelisin. Hep mutlu isen hamsındır. Ve bu dünya sevgisidir. Evvela bir davan olmalı, yanmalısın. Pişmen için acıyla harlanmalısın. Gözyaşı ile terbiye etmelisin canı. Seni sızlayacaksın ama, belki sızlayacaksın ama olgunlaşacaksın. İşte o zaman tamsın, bir duruşun olmalı. Toprağı hak etmelisin. Ölüm senden memnun kalmalı. Kanatların olsaydı uçmayı denerdin. Ama sen bir kuş değilsin. Varacağın yer uzak diye yola darılma. Yorulmayacaksın diye vaat verilmedi. Zor geliyor biliyorum çilen. Düşüp kalkacaksın ama düşüp kalmayacaksın. Sen yürü, zırhın iman, kalbinin zikri bismillah olsun. Sessiz ve içli derin bir ahla gözyaşı rengine bulanmalı ruhun. Ve ölüm seni ayakta karşılamalı.